The sky is turning black. I'm still alone. I'm waiting for your voice by the phone. The same emotion every night. Same obsession I can't fight. I wanna be killed by you, nobody else. That's you. I wanna by you, nobody else.
Affedersin.
Pick up the telephone.
Buyurun. Hoş geldin.
Buldun mu?
Listen to my heart, I'm breaking down.
Adres bu. Şu kağıt parçası için hayatımı tehlikeye attım.
My lonely soul lies on
Senden başka kralı olsa böyle bir şey benden isteyemez.
but you will
Paran sende kalsın, ihtiyacın olur.
in the night.
Buyurun.
Ambulanslı araba.
İkisi de istediğin yerde olacak. Kendine dikkat et.
I wanna be killed by you, nobody else. That's you.
Tamam tamam. Öldüreceksin. Bari canımı fazla acıtma. Pis herif. Cellat. Allah belanı versin.
Bana mı söylüyorsun?
Oynama benimle. Buldunuz işte. Hadi bitir işimi. Pislik. Kadın katili. Sonra da arkadaşlarına nasıl öldürdüğünü anlatır, övünürsün.
Bak, ikimizin de bir derdi var. Birbirimizden pek hoşlanmadık ama beraber bir yolculuk yapmak zorundayız. Ya uslu uslu benimle gelirsin ya da canını yakarım. Hadi.
Müthiş, sert adamsın.
Kalksan da gitsek.
Benim hayatım kaymış, beni öldürecekler. Neden buraya saklandım sanıyorsun? Sen de benimle olursan seni de öldürürler.
Seni niçin öldürsünler?
Bilmiyorum.
Kim onlar?
Bilmiyorum ama eminim şu anda bile bizi gözlüyorlardır.
Gidiyor muyuz?
Kimsin sen?
Boş ver, sert adamın biri işte.